Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. T Y T denemelerimize hız kesmeden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü yayınımız Eğitim Vadisi yayınlarının hazırlamış olduğu T Y T deneme üç olacak. Bakalım Eğitim Vadisi bizlere neler sormuş. Evet arkadaşlar, ilk sorumuza başlıyoruz. İlk sorumuzda ne var? Aşağıdaki görselde ekvator ve kutuplar çevresinden tam bir tur atıldığında kat edilecek mesafeler gösterilmiştir. Evet, ekvator çevresi kırk bin yetmiş altı kilometre iken kutup çevresi kırk bin dokuz kilometre arkadaşlar. Bu bilgi aşağıdaki hangisini ispatlamak için kullanılabilir demiş arkadaşlar. Şimdi dünyanın şeklinin ekvatordan şişkin, kutuplardan basık olduğunu e, ile alakalı bir bilgi elde edebilirsiniz. Yani biz buna ne diyoruz? Geoid diyoruz arkadaşlar. Tamam, geoid. Dünyanın eksen etrafında batıdan doğuya doğru döndüğünü. Bu bilgiden bunu elde edemezsiniz. Bu nedir? İşte dönüş, günlük hareket. Kutup yıldızının yalnızca kuzey yarımküreden görülebileceği. Arkadaşlar bu da yani dünyanın küresel şeklidir. Yani küresel şekli. Ha, bu arada şimdi geoidde şu üç madde var. Ha, bir, çevre, tamam mı? iki, çap, üç, yer çekimi. Tamam mı? Yani çap, çevre ve yer çekimi ifadeleri neyle alakalı? Geoidlikle alakalıdır arkadaşlar, unutmayın. Bundan sonrası geri kalan alayı diyelim küresel şekilde alakalı. Mesela ekvatordan kutba doğru gidişçe sıcaklığın azalması gibi. Tamam, küresel şekli. Ekvatordan kutba doğru gidişçe çizgisel hızın azaldığı. Bu e, küresel, geoidlikle alakası değil. Çünkü şu üç madde içerisinde arkadaşlar. Yani biz geoidi arıyoruz. Tam ve grup sürenin ekvatordan kutba doğru uzadığı. Dünyanın e, küresel şekli. Şöyle diyeyim. Küresel. Bu da değil. Bu da küresel. Dünyanın tam küre değil geoid şekle sahip olduğu. Evet. Yani burada cevabı bulduk arkadaşlar. Burada doğru cevabım nedir? E seçeneğidir. Yani biz neyi e, kanıtlamak için kullanabilirsin? Geoid şeklini kanıtlamak için yani çevre, çap ve yer çekimini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Gelelim yedinci sorumuza geçelim. Evet. Şimdi bize bir dünya haritası vermişler. Ne diyor burada? Kabartma yöntemi. Yeryüzü şekillerinin belirli bir ölçek dahilinde küçültülmesiyle oluşturulan üç boyutlu maketlerdir. Renklendirme yöntemine göre boyanan bu haritalar yer şekillerinin gerçeğe yakın yansıtılmasını sağlar. Ancak kabartma haritalarının yapılışı ve taşınması zor olduğundan kullanım alanı sınırlıdır. Günümüzde bilgisayar sistemlerinde çizim yöntemlerinin gelişmesiyle birlikte kabartma haritaları sanal olarak yapılarak görsel anlamda gerçek bir kabartma haritayı aratmamaktadır. Yani üç boyutlu.
Yer şekilleri sade olan ülkelerin kabartma haritaları nispeten daha kolay yapılabileceği söylenilebilir demiş. Buna göre yukarıdaki haritada verilen numaralandırılmış ülkelerden hangisinin kabartma haritasının daha zahmetsiz bir şekilde yapılması mümkün olabilir? Yani hangisinde yer şekilleri sadedir diyor. Şimdi dört numaralı yer neresi arkadaşlar? Hindistan. Hindistan'da yer şekilleri sade değil. Gitti. E şimdi o beş numaralı. Bu arada mesela burada Hindistan'da ne var? İşte Himalaya dağları. beş numaralı yerde Ant dağları. Yani beş numaralı yer neresi? Şili. bir numaralı yer Amerika Birleşik Devletleri. Burada hangi dağımız var? Kayalık dağlarımız. iki numaralı yer Norveç. Norveç'in bulunduğu alanda da İskandinavya dağları yer alıyor. E, üç numaranın bulunduğu alan neresi arkadaşlar? Suudi Arabistan. Yani yer şekilleri burada nedir? Sadedir. Suudi Arabistan'da. Burada doğru cevabı ne olacak? C seçeneği yani üç olacak arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim sekizinci soruya geçelim. Evet arkadaşlar, sekizinci soruya geldik. Biraz uzunca bir soru. Ne diyor burada? Coğrafya öğretmeni derste aşağıdaki dünya nüfusunun kıtalara göre oransal dağılımını gösteren haritayı etkileşimli tahtada göstererek öğrencilerine bu harita ile ilgili yorumlarda bulunmalarını istemiştir diyor arkadaşlar. Şimdi e, dünya nüfusunun dağılışı şurada Asya'da diyor ki ben yazayım elli dokuz, Okyanusya'da sıfır nokta beş, Afrika yüzde on altı, Güney Amerika sekiz, e, Orta Kuzey Amerika dört, Avrupa on. Yani yaklaşık rakamlarını yazdım arkadaşlar buraya. Haritayı inceleyerek söz alan öğrencilerden demiş. Ya şöyle biraz diyelim. Evet. Şimdi Deniz, öğretmenim, Avustralya'da dünya nüfusunun çok küçük bir bölümünün olması bu kıtanın sonradan keşfedilmesi ve kıtanın ana karadan olmasıyla ilgilidir. Ha. Yani şöyle düşündüğün zaman evet, e, Avustralya ya da Okyanusya dediğimiz bölge arkadaşlar, yani şurası sıfır nokta beşlik alan sonradan keşfedilmesi kıtanın ana karadan uzak olması ilgilidir. Bu doğru. Tamam. Yani de, burada ne diyor? Ha, soruyu okuyayım tekrar. Buna göre öğretmen hangi öğrencilerin yorumlarını doğru kabul etmiş olamaz? Ha, tamam, bunu kabul eder. Bu doğrudur arkadaşlar. Tamam. Sonra e, gelelim şuraya. Asya kıtasının dünya nüfusunun yüzde altmışa yakını yaşamaktadır. Bu oranın yüksek olmasında Çin ve Hindistan gibi kalabalık nüfus ülkelerinin bulunması etkili olmuştur. Doğru. Yani Deniz doğru, Şevket doğru. Defne ne demiş? Güney Amerika'da yaşayan insan sayısı Avrupa'dan az. Şimdi Güney Amerika sekiz, Avrupa on. Avrupa'dan az. Tamam.
Ancak Orta ve Kuzey Amerika'dan fazladır. Evet, Orta Kuzey Amerika yüzde dört iken e, Güney Amerika yüzde sekiz. Doğrudur arkadaşlar. Büşra, Afrika kıtası yakın gelecekte Asya kıtasını nüfus sayısına geçecektir. Çünkü Afrika'da doğum oranları çok yüksektir. Şimdi burada bize verilen oransal anlamda yaşayan insan sayısı veriliyor arkadaşlar. Burada nüfus artış hızıyla alakalı bir bilgi elde edemezsiniz. Büşra yanlış. Büşra yanlış. Faruk, haritaya göre aritmetik nüfus yoğunluğunun en az olan kıta Asya kıtasıdır. Çünkü yüz ölçümü fazladır. Şimdi burada mesela aritmetik nüfus yoğunluğu yüz ölçümüne göre e, belirlenir arkadaşlar. Şimdi bu alan içerisinde kıtalara göre burada oransal dağılımını e, gösteriyorsun. Tamam, mesela sekiz milyarın yüzde altmışı burada yaşıyor e, diyorsun. Yani yaklaşık olarak dört milyar civarından fazlası. Şimdi bu aritmetik ortalama yüz ölçümü e, içerisinde yani nüfus yoğunluğu en az olan kıta Asya kıtasıdır. Yüz ölçümü fazladır demiş. Yani şimdi burada e, yüz ölçümünün fazla olması aritmetik nüfus yoğunluğu değil. Yani e, şu alanın diyeyim, hatta e, aritmetik nüfus yoğunluğu fazla demen gerekiyor. Tamam mı burada? Yani Faruk da burada hata yapmış oluyor arkadaşlar. Yani şu alanlara baktığınız zaman aritmetik nüfus yoğunluğunun en az olduğu yer neresidir? Okyanusya'dır yani sonuç olarak. Yani en fazla yer neresi diye soracaksınız. Yüz ölçümüne oranlarsan Avrupa diyebiliriz arkadaşlar burada. Burada Büşra ve Faruk hatalı bir cevap vermiştir. Burada bu yorumu kabul edemez öğretmen. Cevap nedir? B seçeneğidir arkadaşlar. Gelelim dokuzuncu sorumuza geçelim şöyle. Evet, ne diyor arkadaşlar dokuzda? Yeryüzünde bazı dağların altları oluştukları jeolojik zamanlar ya da bu zamanlarda meydana gelen büyük orojenik hareketler hakkında bir fikir vermektedir. Tamam. Bu duruma örneklerin hangileri verilebilir? Şimdi bak, jeolojik zamanlar ve bu zamanlarda meydana gelen büyük orojenik hareketler. Bu duruma İngiltere'de Kambriyen, evet, e, Prekambriyen dediğimiz olay arkadaşlar. Şöyle Prekambriyen. Yani bu ne Prekambriyen? İlkel zaman. Yani bununla alakalı bilgi verir mi bize? Evet verir. Bir olmayanı attım. İsviçre'deki Alp Dağları. Şimdi Alp orojenezi, Alp orojenezi diye bir kavram var. Yani Alp Himalaya oluşum içerisinde e, diyoruz arkadaşlar buna mesela ne diyoruz? Üçüncü zaman içerisinde. Buna da örnek verilebilir. Şili'deki Ant Dağları demiş arkadaşlar. Bize burada yani jeolojik devirler içerisinde Ant Dağları ile alakalı tamam oluşum süreçleri içerisinde vardır ama bu e, bu zamanlarda meydana gelen büyük orojenik hareketler hakkında bize bilgi değil. Mesela bunlara biz ne diyoruz? Alp orojenezi içerisinde gerçekleşiyor şeklinde Hersiyen Kaledonyen içerisinde diyoruz arkadaşlar. Bu yüzden bu Ant ifadesini kullanmıyoruz. Burada doğru cevap bir ve iki. Yani Denizli olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, onuncu soruya geçelim.
Evet, ondayız. Haziran ve Kasım ayları arasında arasındaki dönemde ülkemizde orman yangınlarının sayısı önemli bir artış olduğu göze çarpmaktadır. Bu durum küresel ısınma ve iklim değişikliğine bağlı olarak kuraklığın artmasıyla birlikte başka ülkelerde belirgin şekilde artış göstermeye başlamıştır demiş. Aşağıdaki ülkelerin hangisinde bu ülkeler arasında yer aldığı söylenemez diyor arkadaşlar. Yani şimdi Haziran-Kasım ayları içerisinde orman yangınları artıyorsa bir yerde Akdeniz iklimi var demektir. Yani aslında şu soru soruluyor. Aşağıdaki ülkelerin hangisinde Akdeniz iklimi görülmez ifadesi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Akdeniz iklimi görülür. Nerede görülür? Kaliforniya'da görülür arkadaşlar. Evet var. İspanya Akdeniz ülkesidir. Yani Akdeniz'e kıyısı vardır. İtalya zaten Akdeniz ülkesi. Yunanistan hemen komşumuz ama İsveç'te bu durum söz konusu değildir arkadaşlar. Evet, sorularımız bu kadardı. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.